Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi bir Kasım iki bin yirmi dört Perşembe, görüldüğü üzere saatler on dokuz sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Mia Teknoloji Anonim Şirketi hissesi Miatek olacak. Bugünü nasıl geçirdi, istatistiki verileri ne durumda, alanı satan A K D'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Öncelikle BIST yüzde başlayalım. Ardından da Miatek'e geçelim. BIST yüz endeksi bugünü pozitif geçirdi. dokuz bin üç yüz altmış yedi puandan yüzde üç virgül yetmiş ikilik artış ile günü tamamladı. BIST yüz endeksindeki bu artış, e, olumlu elbette ama dünün ve ondan önceki günün düşüşlerini, yani ayın on dokuzu ve yirmisinde salı çarşamba günleri bilindiği üzere sert şekilde geri çekilmişti. Özellikle Bank of America üzerinden toplamda iki günde üç nokta üç milyar T L'lik mal satılmıştı BIST yüz endeksinde. Bu düşüşleri bile ancak telafi etmek, telafi etti demek yanlış olmaz. Neredeyse hafta başındaki seviyeye, pazartesi günüki seviyeye tekrar yeni geldi. dokuz bin üç yüz kırklara görüldüğü üzere. E, dokuz bin dört yüzün üzerinde başlamıştı haftaya. Bu seviyelere yeni yeni tekrar ulaşabildi BIST yüz endeksi son iki günkü kaybın ardından. E, Miatek'te ise yine bugün, e, BIST yüz'le birlikte artış vardı ama BIST yüz'den kısmi negatif ayrıştığını da söyleyebiliriz. Zira buradaki artış yüzde üç yetmiş iki iken Miatek'te yüzde iki virgül seksen iki, dolayısıyla da yüzde bir seviyesinde negatif ayrışmış durumda Miatek, e, BIST yüz'den bugün de yükselmesine rağmen. E, BIST yüz, e, Miatek'te bugün görülen en düşük rakam kırk bir lira yetmiş iki kuruş olarak kayıtlara geçti. Hissede gün içi görülen en yüksek rakam kırk üç lira oldu ki bu seviyeden de günü kapattı. Yani gün içi gördüğü en yüksek seviyeden günü tamamladı. Ağırlıklı fiyat ortalaması kırk iki lira otuz dört kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalamasının yaklaşık yüzde bir buçuk seviyesinde, e, yüzde ikiye yakın üzerinde gün kapanışı yaptığını söyleyebiliriz. Bilindiği üzere yüz-, e, halka açık konumda iki yüz seksen üç buçuk milyon lotu var. Bu iki yüz seksen üç buçuk milyon lotun yedi milyon beş yüz altmış iki bin adedi hacme konu olmuş bugün. E, yaklaşık yedi nokta altı milyon lotluk hacmin T L karşılığı ise üç yüz yirmi milyon yüz doksan sekiz bin lira olarak gerçekleşmiş. Düşük bir hacim rakamı denilebilir Miatek'in tahta büyüklüğü düşünüldüğünde. İstatistiki verileri bu şekilde. Bir de kapına bakalım. Bugün için yeni bir kap bildirimi olmadığını gördüm biraz önce videoya başlarken baktığımda ama yine de kontrol edelim. Görüldüğü üzere dün gelen akıllı şehir projeleri kapsamında yeni iş ilişkisi kapı vardı dört yüz yirmi dört bin dolarlık. Dünkü videosunda da buna değinmiş idik zaten.
Bugün için gelen yeni bir kap bildirimi ise yok. Ee, geçelim A K D'sine. Miatek tahtasında bugün kim aldı, kim sattı, buna göz atalım. yirmi bir Kasım iki bin yirmi dört Perşembe günü Miatek tahtasında alımda ilk sırada Garanti ve onun da ardından Bank of America'yı gördük. Bank of America'nın hareketleri bugün e, amiyane tabirle saçma sapandı diyebiliriz. Eğer BOFA'dan bu tip saçma sapan hareketler gelmeseydi hisse en azından bugün BIST yüzle birlikte yüzde dörde yakın prim yapabilirdi. E, bugün BIST yüzü bankacılık endeksi hisseleriyle götürdüler. En çok yükselen endeks X-Bank'tı. E, pek çok bankada yüzde altılık, yedilik, sekizlik yükselişler gördük. Örneğin Akbank hissesi yüzde dokuz primlendi. Ancak pek çok e, tahta yüzlerce hisse bu seviyede primlenemedi. Miatek biraz daha BIST yüz ortalamasına yaklaşabilirdi, yüzde dörde yakın. Ancak BOFA'dan görüldüğü üzere dokuz yüz yetmiş bir bin lotun kırk iki otuz dokuz ortalamayla alındığını, yedi yüz yetmiş dokuz bin lotun kırk iki otuz bir ortalamayla satıldığını görüyoruz. Yani BOFA bugün için lot başına yedi kuruş zarar yazmış. yedi yüz yetmiş dokuz bin lotu satarken kırk iki otuz sekizde alıp kırk iki otuz bir ile satmış. yedi yüz yetmiş dokuz bin lotu lot başına yedi kuruş zararla vermiş. Elbette altını çizdiğinizde BOFA zarar etmez. Farklı kurum üzerinden alır. Bugün zarar ederse yarın onu telafi eder ama burada şunu vurgulamak istiyorum. Bu satışla, yani lot başına yedi kuruşluk zararına satışla Miatek'te bugün bir baskı unsuru oldu maalesef. Hissenin e, yükselişini sınırlandırmış oldu. Yine dikkat çekilecek bir diğer husus ise Ünlü'den ve Tera'dan yapılan alımlar. Ünlü Menkul üzerinden yapılan yetmiş bin lot ve Tera Yatırım üzerinden yapılan yirmi üç bin lotluk alımların trade açısından kullanılmaması önemli bir husus olarak dikkat çekiyor. Yani toplamda yaklaşık doksan beş bin lotun e, satış için kullanılmadığını görüyoruz. Bu da önemli. Trade için e, alınmayan lotlar orta uzun vadede hisseye olumlu etkiler. Umarım e, o şekilde alımlarına devam ederler bu iki kurumdan işlem yapan yatırımcılar. Gün sonu net rakamlara baktığımızda garantiden iki yüz otuz beş bin lot alındığını görüyoruz Miatek tahtasında kırk iki otuz altı ortalamayla. BOFA'dan biraz önce belirttiğim üzere yüksekten alıp düşükten satmış. Gün sonu itibariyle elinde yüz doksan iki bin lot kalmış bugün için ve maliyeti de kırk iki altmış sekiz olarak gerçekleşmiş. Ünlü Menkul'den yetmiş bin lota yakın alım yapıldığını görüyoruz. Elinde kırk iki elli dokuz maliyetli yetmiş bin lot olmuş bugün. Vakıf'tan altmış altı bin lot, Deniz Yatırım'dan da otuz üç bin lot alındığını görüyoruz. Burada en iyi maliyet Deniz'de görüldüğü üzere düşükten alıp yukarıdan satmış, kendisi açısından başarılı trade ile kırk bir sıfır sekizlik maliyet tutturmuş. Diğer aracı kurumların yüz dokuz yüz on bin lot alım yaptığını görüyoruz. Satış tarafına baktığımızda İş Yatırım ilk sırada yüz altmış yedi bin lot ile Onu Osmanlı takip ediyor. doksan sekiz doksan dokuz bin lota yakın satmış. Ziraat üzerinden doksan dört bin lot çıkıldığını görüyoruz. T E B yatırımdan elli bin lota yakın, Oyak'tan kırk altı kırk yedi bin lot ve diğer aracı kurumlardan da iki yüz elli bin lot satıldığını görmekteyiz. A K D'ye baktığımızda alım tarafının biraz daha değerli toplu olduğunu söyleyebiliriz. Diğer kaleminin burada yüz on bin lot, satış tarafında iki yüz elli bin lot olması olumlu. Pek çok farklı aracı kurumdan çıkılan malın yine yüz on bin lotunun pek çok farklı aracı kuruma gittiğini, aradaki yüz kırk bin lotun ise kurumsal yatırımcılara geçtiğini söylemek yanlış olmaz. Yani bir nebze olumlu bir A K D. Bir nebze diyorum zira tahtası iki yüz seksen üç buçuk milyon lot olduğu için yüz kırk bin lot çok ciddi bir rakam değil. Ama zaten biraz önce istatistiki rakamlarını verirken bugün çok da hacimli bir gün geçirmediğini ifade etmiştim. Kapanış tahtasına baktığımızda kırk üç lirada otuz bin lota yakın alım emri, kırk üç sıfır ikide bin altı yüz lot satış emri olduğunu görüyoruz. on kademe bazında yüz yetmiş sekiz bin lot alım emri, on kademe bazında otuz sekiz bin lot satış emri olduğunu görüyoruz. Burada on kademede yüz yetmiş sekiz bin lot alım emri varken şurada toru topu on kademede otuz sekiz bin otuz dokuz bin lotun olması hisseyi tam anlamıyla buradan kapattırmak istedikleri anlamına gelir. İsteseler kırk üç yirmilere kadar rap rahat sürebilecekleri bir ortam mevcutmuş görüldüğü üzere sadece bir kademede yazılı olan otuz bin lotla dahi. Tahtanın tamamında beş yüz on bir bin lot alım emri, yine tahtanın tamamında sekiz yüz seksen iki bin lot satış emri mevcut. E, kapanış tahtasına baktığımızda Trive'den ve A bir Kapital'den alım işlemleri yapıldığını görüyoruz. Satış tarafının ise daha dağınık pek çok farklı aracı kurumun olduğunu görmekteyiz. E, fena işlemler yok. beş bin lot, dört bin beş yüz lot, altı bin lot gibi. Ancak elbette bunlar altı bin çarpı kırk üç yaptığımızda yaklaşık iki yüz elli iki yüz altmış bin lira. Herhangi bir bireysel yatırımcının da alabileceği miktarlar demek yanlış olmaz. Kapanış tahtası da bu şekildeydi. E, Trive, e, Miatek hakkında düşüncelerimi zaten bütün videolarda e, bahsediyorum biliyorsunuz. Temelini beğendiğim e, şirketlerden biri. Bu aralıkta da e, kırk kırk yedi aralığında da faizler indirilene kadar tutmalarının sürpriz olmayacağını daha önce ifade etmiştim. E, sadece ekstrem olumlu kap haberleri gelirse burayı yukarı yönlü kırıp ellinin üzerine yerleşebilir demiştim. Maalesef öyle de oldu. kırk yediden döndürdüler buraya kadar. Dün de Rusya-Ukrayna haberiyle bastılar. Yine e, otuz altının aşağısının olmadığını düşünüyorum. Bu arada da yine otuz altı kırk yedi arasında olumlu ekstrem haberler gelmedikçe biraz daha baskı kurabilirler testere piyasa koşullarında. Ancak T C M B'den ciddi faiz indirimleri başladığında, ki ufak ufak sinyalleri gelmeye başladı bugün, e, özellikle iki bin yirmi beşin Miatek için daha iyi olacağını düşünüyorum.
Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.